Sekizler işte beklediğimiz örnek sorular yayınlandı. sekizinci sınıf birinci dönem birinci ortak yazılı örnek soruları çözeceğiz. Matematik tabii ki. Birinci senaryoyu çözüyoruz. Bir otobüs durağından her on iki dakikada bir ve her on sekiz dakikada bir otobüs geçmektedir. İki otobüs saat sıfır sekiz sıfır sıfırda duraktan aynı anda geçmiştir. Buna göre aynı gün saat dokuz ile on iki arasında bu iki otobüsün aynı anda bu duraktan geçtiği saatleri yazınız. Her on iki dakikada geçen on ikide geçer, yirmi dörtte geçer, otuz altıda geçer, geçer de geçer. on sekiz dakikada bir geçen on sekizde, otuz altıda, elli dörtte nokta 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 geçer. Fark ettiyseniz ikisi de otuz altıda aynı anda geçti. Ama biz bu sene bunu değil, şunu öğrendik. on iki ve on sekizin ortak katı olması gerek deyip ikiye böldük altı dokuz, ikiye böldük üç dokuz, üçe böldük bir dokuz, üçe böldük bir bir. Sonra bunların hepsini çarptığımızda ne yaptı? otuz altı yaptı. Şimdi otuz altı dakikada bir geçiyor. İlk sekiz sıfır sıfırda geçmiş. Bir sonra sekiz otuz altıda geçer. Bir sonra bundan yine otuz altı dakika sonra olacak. Biz bunu otuz altı dakika eklersek yetmiş iki dakika olur. Yani dokuz on iki yapar. yetmiş ikiyi ne yaptım arkadaşlar ben? yetmiş iki dakika eşittir altmış dakika artı on iki dakika dedim. Yani bir saat on iki dakika öyle ekledim. Bakın istediğim saatlerden birisi bu. Gördüğünüz gibi dokuzu geçti. on ikiye kadar. Tam beş defa gördüğünüz gibi bu iki otobüs aynı anda geçer. İki basamaklı beş kutucuk sayısı ile on iki sayısı aralarında asaldır. Buna göre kutucuk yerine yazılabilecek sayıları bulunuz diyor. Şimdi on iki sayısının asal çarpanları iki ve üç. Nasıl buldum? on ikinin yanına çektim çizgiyi, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Gördüğünüz gibi ikiye ve üçe bölünüyor. Demek ki bu beş kutucuk sayısı iki ve üçe bölünemeyecek. ikiye bölünemeyecekse hemen biz ne yapalım onu? Tek sayılar yazalım. elli bir, elli üç, elli beş, elli yedi ve de elli dokuz yazdık. Şimdi üçe bölünemeyecek. Burası üçe bölünür. Olmaz. Bak bu üçe bölünemez olur. Bu üçe bölünemez olur. Ama burası üçe bölünür. Nereden biliyorum üçe bölündüğünü? Rakamlarını topluyorum tabii ki de. Bakın bu da yine üçe bölünemez olur. Aralarında asal oldu. Kutucuk yerine ne yazdık biz? üç yazdık. beş yazdık ve de dokuz yazdık. Uzunluğu on iki üzeri dört santim olan bir telin tamamı her birinin uzunluğu otuz altı santim olan eş parçalara ayrılmıştır. Bu parçalardan dört tanesi uç uca birleştirerek aşağıdaki gibi kare şeklinde çerçeveler oluşturulacaktır. Kaç tane çerçeve olur diyor. on iki üzeri dört şudur aslında. on iki çarpı on iki çarpı on iki çarpı on iki bölü otuz altı santimlik parçalara ayıracağım. Hadi birazcık sadeleştireyim. on ikiye böleyim üç. Şunu on ikiye böleyim bir. Şu üç ile de on ikinin birisi sadeleştireyim. üçe böleyim bir. Şunu üçe böleyim dört. Kaç parça oluştu? dört çarpı on iki çarpı on iki tane parça oluştu. Yalnız bunun dörder tanesiyle bir tane çerçeve yapılıyor. Biz bunu neye böleceğiz şimdi de? dörde böleceğiz ki eşittir çerçeve sayısı olacak. O zaman bu dörtler de gider. Elimde ne kalır? on iki çarpı on iki tane çerçeve. Çerçeve. E, on iki ile de on ikiyi çarparsam kaç olur arkadaşlar? yüz kırk dört tane çerçeve çıkar. Çözümlenmiş hali bu olan sayının ondalık gösterimini yazınız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Negatife girecek olan yerden şöyle virgülden ayırıyorduk. İşte burası virgüldü. on üzeri sıfır nedir normalde? birdir. üç kere bir üç. Yani bu birler basamağıdır. Şurası ne yapar? dört kere on kırk. kırk artı üç kırk üç olacak. Yani şunu demek istiyoruz. Şimdi bu on üzeri eksi iki dediğimiz bir bölü yüzdü. Yüzde birler basamağıydı. Peki yüzde birler basamağı nerede? İşte burada ikinci basamak. Burada ne varmış? yedi varmış. Bakın on üzeri eksi üç diyor. Bu ne demek? bir bölü bin. bin de birler basamağı. O da virgülden sonraki üçüncü basamak demek. Orada ne varmış? iki. E burası boş kaldı. Ayıp olmasın diye oraya bir sıfır atıyorsunuz. Cevabımız ne oluyor? kırk üç virgül sıfır yetmiş iki yani binde yetmiş iki oluyor. Aşağıdaki verilen sarı renkli karenin bir kenar uzunluğu on bir santimdir. Mavi renkli karenin alanı sarı renkli karenin alanından kırk sekiz santimetre fazladır. Sarı renklinin alanını bir bulalım. on bir ile on biri çarpacağız. bir kere bir bir, bir kere bir bir derken ne bulduk? yüz yirmi bir santimetre kare. Ve biz buna yüz yirmi bir santimetre kareye ne ekleyeceğiz arkadaşlar? kırk sekiz santimetre kare ekleyeceğiz. Ve yeni alanı bulacağız. yüz yirmi bir ve kırk sekiz. Toplayalım bakalım. dokuz, altı, bir. yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz on üç ile on üçün çarpımıdır. Yani on üçün aslında karesidir. Bir kenar uzunluğunu soruyor. on üç ile on üç yani on üçtür. üç kök iki sayısının hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz diyor. Şimdi biz bu üç kök ikide üçü bir içeriye alalım sizinle. üç içeriye nasıl alınıyordu? Karesini üzerine alarak. Yani üçün karesi diye. Kök dışına çıkarken kareyi bırakıyordu. Kök içine girerken kare olarak giriyordu. Yani bu iki çarpı dokuz olur karekök içinde. O da on sekizdir. Kök içinde on sekiz hangi iki tam sayı arasındadır? Kök on altı olsaydı dışarıya dört diye çıkardı. Kök yirmi beş olsaydı dışarıya beş diye çıkardı. E bu bunun arasındaysa dörtten fazla beşten azdır diyoruz.
A ve B birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere kök on sekiz sayısını A kök B şeklinde yazınız. Şimdi on sekiz ne ile neyin çarpımıdır dediğimde dokuz çarpı ikidir öğretmenim dersiniz. Ve karekökün dışına çıkanlar karesel sayılardır. Burada karesel sayı kim? dokuz. Peki kimin karesi? üçün karesi. İşte bu dışarı çıkarken kareyi bırakır üç diye çıkar. Kök içinde kim kalır? Buradaki garibim iki kalır. İşte bu şekilde yazınız diyor. Kareköklü sayılarda kök içindeki sayılar çarpılır ya da kök içindeki sayılar bölünür. Örneğin şuradaki yetmiş beşi ben üçe bölsem kök içinde ne kalır? yirmi beş. Burayı üçe bölsem kök içinde ne kalır? on beş. Örneğin yirmi yediden devam edelim. yirmi yediyi üçe bölsem kök içinde ne kalır? dokuz. Yine kök on beşi üçe bölsem kök içinde ne kalır? beş. Burada alt tarafta kök yirmi beş karesel olduğu için dışarıya beş diye çıkar. Kök dokuz karesel olduğu için o dışarıya üç diye çıkar. Şimdi bu iki yüz kırk beş neymiş? Çektim çizgiyi. Bir beşe bölsek kırk dokuz defa vardır. E, o da yediye bölünür. yedi, yediye bölünür bir. Ha, yedinin karesi çarpı beşmiş. Yani ben kök iki yüz kırk beş yerine kök içinde yedinin karesi çarpı beş yazabilirim. Bu yedinin karesi karesel olduğu için dışarıya yedi diye çıkar. Bu yedi kök beşmiş. Bu yedi kök beş ile şimdi neyi çarpacağım? Kök beşi. Şimdi arkadaşlar kök beş ile kök beşi çarparsak kök içinde yirmi beş yapar. O da dışarıya çıkar. O da dışarıya beş diye çıkar karesel ya. Dışarıda da ne vardı? yedi. yedi çarpı beş de yukarıdaymış. yedi çarpı beş. E bu beşler de gitti şimdi elimde kala kala yedi bölü üç kaldı. Birinci senaryo bitti. İkinci senaryonun sorularına bakalım. Alanı yirmi dört santimetre kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği değerleri yazınız diyor. İnce uzun bir dikdörtgen olabilir bu. Yani burası bir, burası yirmi dörttür. Yine yirmi dörde bir, yani bir kere yirmi dört. Çevresi ne olur bunun? Toplarsak bütün kenarlarını yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz, bir daha kırk dokuz, bir daha elli. Kenarı azıcık daha kalınlaştırıp iki çarpı on iki de yirmi dört yapar. Alan yirmi dört ya. Orası on iki ise burası on iki, burası iki ise burası iki. Buranın çevresi ne yapar arkadaşlar? Eşittir on iki, on iki, yirmi dört, iki daha yirmi altı, iki daha yirmi sekiz yapabilir. Yani biraz daha büyütsem bu yirmi dört üç ile bir şeyin çarpımı değil midir? Evet. üç kere sekiz de yirmi dörttür. sekiz, üç. Buranın çevresi ne yapar?
sekiz, sekiz, on altı, üç daha on dokuz, üç daha yirmi iki yapar. Bir de birbirlerine iyice yakın çevre yapacak olsak burası dört, burası altı da olsa dört kere altı yirmi dört, alanı yirmi dört yapar. Burası altı, yine burası dört. Çevre ne yapar burada da? Topladığımızda yirmi yapar. Alabileceği değerler bunlardır. İkinci sorunun aynısını ilk dakikalarda çözmüştük. Oraya bir bakıverin. Bir daha çözmeyelim. Yine ikinci senaryonun bu sorusunu ilk dakikalarda çözdük. Yine oraya bakın. İşte bu soruyu çözmemiştik. Geri dönüştürme kazandırılan yüz elli kilogram atık kağıttan yüz yirmi kilogram kağıt elde edilmektedir. Buna göre altmış ton kağıt elde edebilmek için geri dönüşüme kazandırılması gereken atık kağıt miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi nedir diyor. bir tonda bin kilogrammış. yüz elli kilogramda yüz yirmi kilogram kağıt üretiliyorsa altmış ton kağıt, yani altmış bin kilogram kağıt elde etmek için ne kadar elde etmeliyiz diyor. yüz yirminin tam beş katı ne yapar? altı yüz yapar. Demek ki bu tam beş yüz katı. Şuradaki iki sıfırdan dolayı dedim. O zaman buranın da kaç katı olacak yine? beş yüz katı olacak. yüz elli ile şu beş yüzü çarpalım. Sıfırları unutun. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere beş iki daha yedi. bir, iki, üç. Bu kadar kilogram. Ama bize diyor ki bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim neydi? Virgülden önce sadece bir sayı olacaktı. Şu sondaki hayali virgülü ta buraya kadar getireceğiz. Peki virgül sola doğru kayarken onun üzeri ne oluyordu? Artıyordu. Yani bu yedi buçuk çarpı on üzeri dört basamak geldiğim için dört olur. İşte bilimsel gösterim budur. üç kök kutucuk sayısı yedi ile sekiz arasında olduğuna göre kutucuk yerine yazılabilecek doğal sayılar bulunuz diyor. üçü içeri alacak olsam karesini alarak girer. Yani üçün karesi nedir? dokuz. Kök içinde dokuz çarpı kutucuk oldu. Bu yediden fazlaymış. Peki yedi kök içinde neydi? Kök içinde kırk dokuzdu. yedi diye çıkması için kök içinde kırk dokuz olması lazım. sekiz kök içinde neydi peki? Kök içinde altmış dört. Şimdi ben buraya istersem altı da veririm. Çünkü altı kere dokuz elli dört yapar. İstersem yedi veririm. yedi kere dokuz altmış üç yapar. Yani altı ve yedi olabilir. Kutucuk yerine yazacak doğal sayıları bulunuz diyor. O zaman cevap altı ile yedidir. Aşağıda kısa kenar uzunluğu üç kök üç santim ve uzun kenar uzunluğu kök yüz sekiz santim olan dikdörtgenler verilmiştir. Bu dikdörtgen bir kenar uzunluğu kök üç santim olan eş karelere ayrılacaktır. Buna göre elde edilecek kare sayısı kaçtır? yüz sekiz dediğimiz sayı bizim aslında otuz altı çarpı üçtür. Yani otuz altı dışarıya altı diye çıkar, altı kök üçtür.
altı tane kök üç gibi düşünün. O zaman biz burayı ne yapacağız? altı parçaya ayırabiliriz. Kök üç kök üç diye böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırdık. Bunların her biri kök üç. Ve bu üç kök üçü de yine kök üç kök üç ayıracaksak üç tane çıkar. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle gördüğünüz gibi üç parça. Kök üç, kök üç, kök üç. Peki burada kaç tane kare oluştu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane kare elde edilir. Üçüncü senaryonun sorularına geldik. yetmiş iki sayısı üslü şekilde yazıldığında bu üstler ne olur diyor. Nasıl çözüyorduk? Algoritmayla tabii ki. ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Yani ikiden üçten olduğu için iki üzeri üç çarpı üçten de iki tane olduğu için üç üzeri iki. İşte gördüğünüz gibi kutucuk yerinde ne var? üç. Üçgen yerinde ne var? iki. İşte bunları bulunuz diyor. Bir bakkal yirmi altı kilogram pirinç ve doksan bir kilogram mercimeği birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütleli paketler haline getirecektir. Bölme, parçalama işi var ise orada EBOB vardı. Poşetlerin kütlesi kilogram cinsinden tam sayı olduğuna göre bakkalın en az kaç tane pakete ihtiyacı vardır? Arkadaşlar ikisini de ortak böleceğiz ki aynı eşit kiloda kutular olacak ya da paketler olacak. Hemen EBOB'unu bulalım. ikiye böldüm on üç doksan bir. Şimdi doksan bir asal gibi bize geliyor. Asal değil arkadaşlar. doksan bir on üçe bölünür. on üç ile yedinin çarpımıdır. Burası yedi olur, burası bir olur. Her ikisi de bölündüğü için yıldız atarız. Sonra yediye böl bir. Yani sizin anlayacağınız on üç her ikisini de bölüyor. O zaman bizim paketimiz paket eşittir on üç kilogramlık olsun. Ama bize kaç paket lazım diyor. Şimdi on üç kilogramlıksa bu yirmi altıdan kaç paket çıkar? iki tane on üç olduğu için iki paket bundan çıkar. E doksan birden kaç paket çıkar? yedi paket çıkar. Bize toplamda kaç diyor? iki artı yedi eşittir dokuz paket olur. Bu sorunun da aynısını ilk dakikalarda çözmüştük arkadaşlar. Eksi beşin küpü A'ymış, iki üzeri eksi dört de B'ymiş. A ve B sayılarını bulunuz diyor. Şimdi bu tek ise biz bu eksiye karışmıyorduk. Karışma. Eksi olarak kalsın. Ne zaman burası tek ise. Peki eksi olarak kaldı da bu beşin küpünü nasıl bulacağız? beş çarpı beş çarpı beş diyebilirsiniz. Yani burası da ne yapıyor? yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş oldu. Tabii şöyle de çözebilirdiniz. Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş. Yine çarptığınızda ne yapardı? Eksi yüz yirmi beş.
Üst tarafın negatif olması ne demekti? Sayıyı ters çevir. Sayıyı ters çevir. Peki ikinin dördüncü kuvveti ne? on altı. on altıyı ters çevirse ne olur? bir bölü on altı. ikinin dördüncü kuvvetinin on altı olduğunu herkes biliyor değil mi? dört tane ikinin yan yana çarpımı çünkü on altı yapar. Bunu da ters çevirirsem bir bölü on altı olur. Eksi birinci kuvveti gibi yazalım. Beşinci soru yedinci sınıfta da çözdüğümüz, bu sene de tekrar ettiğimiz en sevdiğiniz soru. Buradaki üç, seksen bir ve yirmi yedi üçün kuvvetleri arkadaşlar. Bu sene de öğrendiğimiz üstün üstü çarpılır lafını kullanacağız burada. İlk başta üç üzeri dört dursun. Çarpı seksen bir üçün kaçıncı kuvvetiydi? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçtü. Bunu çarptığımda seksen bir yapıyordu. Yani üçün dördüncü kuvvetiydi. üçün dördüncü kuvvetinin bir de neyi var? Bakın burada karesi var. Üstün üstünü az sonra çarpacağız. Bölü. yirmi yedi neydi arkadaşlar? üçün küpüydü. Bakın şunun üç tanesini çarparsanız burası da yirmi yedi yapar. Yani üçün küpünün bir de üstünde neyi var? beşinci kuvveti. Şu üç üzeri dört dursun. Çarpı. Buradaki üstün üstünü çarparsam ne olur? sekiz. üç üzeri sekiz bölü buradaki üstün üstünü çarparsam ne olur? on beş. üç üzeri on beş. Eşittir diyelim. Tabanlar eşitse üstler toplanıyordu. üç üzeri sekiz dört daha on iki bölü üç üzeri on beş. Tabanlar eşitse bölme işleminde üstler çıkartılıyordu. Bu on beş yukarıya nasıl geçer? Eksi on beş diye geçer. üç üzeri eksi üç olur. Böyle bırakalım. Çünkü üslü ifade şeklinde yazınız diyor. Yedinci soruda virgül sonda ve iki tane virgül kaydırırsak acaba üst ne olur diye soruyor. Bakın üç virgül on dört yaparsanız üst ne olur diyor. Virgül sola doğru kayarken onun kuvveti ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu. iki birim kaydırıyorsam bu onun kuvvetini ne yaparım? iki birim arttırırım. Yani üç virgül on dört çarpı on üzeri yedi iki daha ne yapar? dokuz yapar. Cevabımız dokuzdur. sekizinci sorunun da aynısını çözdük. Geçelim. Yine bu dokuzuncu soruyu da ilk dakikalarda çözdük. Ama onuncu soruyu çözebiliriz. Kök içleri aynı ise şayet biz toplama ve çıkarma yapabiliyorduk. Peki nereyi topluyorduk, çıkartıyorduk? Kökün dışındaki katsayıları iki artı on ve de eksi yediyi toplayıp çıkartabiliriz. iki, on daha ne yapar? on iki. on ikiden de yedi çıkartırsam beş kalır. Demek ki beş tane kök üçmüş. Örnek senaryolar çok da zor değil. Yeter ki birazcık dersinize çalışın arkadaşlar. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.